6, 3, 3 kök 5'lik bir şeklimiz var. X değerimiz soruluyor arkadaşlar. X değerini bulabilmek için neler yapmamız gerekiyor? Şimdi burada bir şeyi görelim. Ben öncelikle şunu çizmek istiyorum. Burası 6, burası 3, burası 6, burası 3 kök 5 dedik. Şuradaki yüksekliğe h dediğimde h çarpı 3 kök 5 eşittir 3 çarpı 6'ya. Buradaki 3'ler birbirini götürdü. H dediğim değer 6 bölü kök 5 olarak gelmiş oluyor. Buradaki h değerimiz 6 kök 5 şeklinde geliyor. Ya da buradan gitmek zor olacağı için acaba bunu şöyle mi yapsaydık? Şuradan devam ettirsem, buradan da bunu devam ettirsem. Bakınız sevgili arkadaşlar, buradan daha kolay gelecek gibi duruyor. Onun için şurayı sildim. Ben öncelikle şuradan düşündüm. Buradan böyle yapıp sonra bir benzerlik ya da işte bunları birleştirerek bir dik üçgen elde etsem daha mı kolay olur diye düşündüm. Ama bence buradan daha güzel gelecek. Alfa, beta. Şuradaki açımız alfa. Burası 90 olduğu için beta oldu. Şurası alfa, burası beta. Bakalım doğru mu yaptık? Beta'nın karşısı 3, beta'nın karşısı 3. Demek ki benzerliğimiz doğru geldi arkadaşlar. Buradaki 4 kök 5, buradaki 3 kök 5. Şimdi 3 bölü 4 oranı var. Alfanın karşısı 6 ise buradaki alfanın karşısı 8 olacak. Beta'nın karşısı da 4 olmak zorunda arkadaşlar. 8, 4, 4 kök 5 şekline geldi. Bu durumda burası 11, burası da 10. 10'un karesi artı 11'in karesi eşittir x'in karesine deriz. Buradan ne gelecek? 100 artı 121, 221 olarak geliyor arkadaşlar. 221 eşittir x kare. X dediğimiz değer kök 221 olarak gelmiş olacak.